İsmim Murat Ellaç, Trabzon Depo İşletme Müdürüyüm. Firmamızın ismi AK Yakıt Ticaret AŞ. Firma olarak kömür işi yapıyoruz. Yurt dışından ithal ettiğimiz kömürleri Trabzon depomuz, Zonguldak depomuz, Giresun depomuz bu depolarda işleyerek piyasaya arz ettiriyoruz. Öncelikle Rusya'dan getirdiğimiz Size Gold, Steve Gold, Meteorolojik Coke, antrasit kömür çeşitlerini depolara getirerek işlemleri alıyoruz. Depolarda eleme, torbalama, paketleme ve benzeri işlemleri yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Müşterinin talep etmiş olduğu aralıklarda, ele kabatlarında kömürleri veriyoruz. Depolarımızda makine ihtiyacından dolayı piyasada bir araştırma yapmamız gerekti. Bu araştırma esnasında hem fiyat olsun hem bakım olsun ekonomik açıdan en kapsamlı olarak Hyundai firmasını gördük.
İsmim Muhammed, soyisim Yetim Ellat. Trabzon AK Yakıt AŞ'de çalışıyoruz. Trabzon Çağlayan bölgesi. Burada yaptığım görev saha formenliği yapıyorum. Sektörde 20 yıldır çalışıyorum. Burada da 2 yıldan bu yana devam ediyoruz. Makine parkurumuza yeni kattığımız 6 adet Hyundai makinesiyle güncel olarak çalışmalarımızda verim olarak da gayet iyi. Makinalarımızın verim olarak, yakıt olarak günlük saat olarak 11-12 litre civarında yakmasından, çalışma performansından bayağı memnunuz. İşimizin serili olarak çalışma bakımından daha önceki çalıştığımız makinelerden daha iyi verim aldığımız için Hyundai'de tercih etmiş olduk.
Kadir Tomruk, AK Yakıt Madencilik'te çalışıyoruz. Buraya başlayalı 2 ay oldu. İşimizde yeniyiz henüz. Buradaki işimizde ama daha öncesinde 10-15 yıllık bir operatörlük tecrübemiz var. Güç olarak, dayanma gücü olarak, mal titreme gücü olarak gayet güzel. Rampa çıkışı, yol yapışı bunlar da güzel. Yakıt olayına gelince yakıt olayı da gayet normal, yani düşük diyebiliriz. 3 kademe kullanış modu var. Ekonomi, power ve akıllı mod olarak. Kabin konforu güzel. Uzun süreli çalışmalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Görüş açısı iyi olduğu için rahat çalışabiliyoruz. Kovada yüke girdiğimiz zaman rahatlıkla kaldırıp boşaltabiliyoruz. Mevcut halihazırda fabrikasyon kantarları bulunuyor. Bu kantarlarda araç yüklerken kolaylık sağlıyor. Artı bir özelliği daha var. Turbo sisteminin soğuması için otomatik motor kapatma seçeneği de var. İstediğiniz dakika 4 dakika, 5 dakika, 10 dakikaya kadar, 15 dakikaya kadar bu seçenek de mevcut.
Servisle her zaman iletişim halindeyiz. Telefonlarımıza çıkıyorlar. Bir telefon kadar yakınımızdadılar zaten. Yedek parça olsun, bakım olsun her zaman arayıp soruyorlar. Firma satış olarak makineyi sattıktan sonra arkasına bakmıyor. Her hafta olsun, iki haftada bir olsun. Bizi arayıp makinede herhangi bir sorun var mı? Değiştirmemiz gereken ya da daha faydalı nasıl yapabiliriz diye bizi de taleplerde bulunuyorlar. Şunu da eklemek istiyorum. Yani açıkçası söylemek gerekirse biz Hyundai ilk başta alırken biraz tedirgindik bu konuda. Yani çekiniyorduk. Çünkü daha önce çalıştığımız loaderlerden memnunduk ama değiştirmek istiyorduk. Bütün parkurumuzu Hyundai ile değiştirmek istiyoruz. Hyundai ile işbirliği konusunda çok memnunuz. Bize sağladığı destek ve hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz.